Hepinize selam dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine manyak bir video ile karşınızdayım. Bugün yine aksiyon savaş oyunu oynayacağız. Gerçekten güzel bir oyun indirdim. Süper bir oyun ama yine bunun da ufak tefek sıkıntılar var. Mesela konsol sıkıntıları zaten birazdan göreceksiniz. Ama böyle şu joystick var ya, joystick'te oynarsanız biraz süper olabilir. Biz normal oynayacağız. Şimdi dostlarım lafı hiç uzatmak istemiyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi buradan hemen şuradan çarpı diyoruz. Biz en son ne bölüm seçmiştik? Şimdi oyuna girdik de oyun kaldığı yerden devam ediyor da. Ha yo pardon, öyle değilmiş, tamam. Şu an çıkış yapmışız önceden. Şimdi nişancı silahlanma takım ölüm maçı. Gençler takım ölüm maçını seçiyoruz. Şimdi bundan şöyle bir sıkıntı var. Yani oyunu çok kavrayamadım. Tek bölüm mü var yoksa bölümü kendim seçiyor bilmiyorum. Bir kere oynadım. Girdi. Hatta iki defa oynadım. İkisini de aynı map'e attı. Ya bir tane map var ya da kendi oyun kendi atıyor. Yani seçme gibi bir şansımız yok. Şu an bekliyoruz. Gençler şu an açılıyor. Galiba map'i kendi seçiyor ama bir tane map yokmuş. Ben yanılmışım. Direkt o kendi atıyor. Böyle map seçme gibi bir şey varsa veya ben bilmiyorum yani. Şu ana kadar biraz oyunu kurcaladım zaten. Bu benim 3. 4. oynayışım. Diğer maplerde şu an toplamda oyunu 4-5 defa oynadım. Ama sadece takım ölüm maçında 2. 3. oynayışım bu. Gençler şu an oyun açıldı ve gidiyoruz. Dur bakayım. Map'i gerçekten ben yanılmışım ya, ama kendi seçiyormuş. Bir tane map yokmuş. Nerede aga? Hop. Aga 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 hop hop hop. Var ya bu oyunda zıplarsanız gençler gerçekten başarılı olabiliyorsunuz ama karşıdaki adam zıplamadı. Bizi vurdu, hop hop. Lan oğlum var ya. Hadi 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 lan. Ah hayda, ben vurdum zannettim ya. Gençler bu arada silah değişikliği yapmazsak gerçekten kötü olacak da silah alamıyoruz. Ha yok, alabiliyormuşuz ya, paralı değilmiş, pardon. Abi oyuna hiçbir bağlantım alakam yokmuş benim ya. Hah gitti, tamam. Gençler ama var ya gerçekten süper oyun ya. Yani Call of Duty'ye kafa tutar mı sizce? Alttan oynayın. Bence yani Call of Duty kafa tutar mı? Yani var ya aslında biraz konsolda sıkıntı olmasa şöyle hızlı bir hareket etse kafa tutar gibi ya. Gel gel. Aga be. Oğlum map çok dar ve oynayamıyorum yani. Yani merminin nereden geleceği belli değil. Evet düştün.
Sen de gel abicim. Dedi ki sen hayırdır dedi ve vurdu kafamıza, yamulttu bizi. Oğlum bu el çok kötü oynadım lan. Gençler şimdi var ya bakın. Şu yukarıdakini ben öldüreceğim şimdi. Bak şu mermi tazelesin. Oha abi neyle vurdun sen ya? Aga adam ya nasıl vurdun be? Lan bir nefes alayım, bir nefes alayım. Nereden çıktın? Oğlum var ya çok pis sinirlendim. Yani aşırı pis sinirlendim şu an. Neredesiniz lan? Selamun aleyküm. Tut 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 tut. Oğlum çıkın lan, korkmayın lan, çıkın lan, çıkın lan. Oğlum oraya tavuk gibi biniyorsunuz, sonra geliyorlar adamlar bizi vuruyorlar. Şu birazdan doğacak. Onu vurmam lazım. Oğlum hangi ara gittin lan? Lan çık çık sen koru. Puh! Allah kahretsin, nasıl yakaladın öyle? Gençler bu el bayağı bir kötü oynadık. Neden öyle oyun oldu? Neden öyle oldu bilmiyorum. Abi şimdi var ya sniper alacağım ve bunların var ya kafasına kafasına vuracağım. Şimdi ne oldu lan? Hayır, iptal et. Tekrardan bir oynayalım. Yani oyun online gerçekten süper bir oyun. <clears throat> Bu Allah bilir yani kaç yıldır bu oyun var bilmiyorum. Benim yeni karşıma çıktı da. Siz biliyorsanız söyleyin. Dostlar şu map'te oynayacağım. Gerçekten 3 tane map varmış ya lan. Ana 3 tane map varmış. Ya yeniden oynama gibi bir şey koymamışlar. Oyun çok karman çorman ama işte bir yandan sevdim oyunu, bir yandan sevmedim. Gençler bu arada şunu da söyleyeyim, map seçilebiliyormuş. Ben onu da bilmiyormuşum. Ya oğlum sonuçta 3-4 defa oynamışsın ya. Biraz daha hak verebilirsiniz. Bu sefer maç başlasın. Sniper'la oynayacaktım ya aslında. Şimdi bu map biraz karman çorman olduğu için oynayamayabilirim. Sniper'la. Biraz da zaten göreceksiniz. Aa, görüyorsunuz zaten şu an. Ya biraz karman çorman olduğundan dolayı sniper'la oynayamam ben yakın mesafe. Abi şu an bak orada bir tane armut orada, bak bak bak. Şimdi. Lan oğlum korktum lan. Abi ben şu taraftan sağdan gidiyorum. Sen soldan git. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl pusuya çektik ama. Ya işte bu böyle işte. Gördünüz mü adam ne yapacağını şaşırdı. Mal oldu orada. Bak bir lan oha be, neyle sıkıyorsun? Aga hemen var ya silah değiştirme. Lan lan korktum lan bir an. Hemen silah değiştirmemiz lazım. Şunu da oynayalım bir elde. Uf, güzel silaha benziyor be. Neyse şu taraftan gidelim. Bak bak bak. Armudu gördüm. Lan sıksana, sık lan. Lan, lan armut üstte duruyor var ya, boş boşuna duruyor. Aga be. Ah tamamdır. Lan korktum lan. Oğlum birbirimize niye ateş ediyorsunuz lan? Bak şuradan geliyor armut bak.
Bak sniper'ı almış daha beni görmüyor. Salak lan bu baba. Sniper'ı almış dürbünle gidiyor var ya, ben de önündekini vuramıyorum baba. Lan oğlum lan mermi şey karıştı lan. Joystick karıştı, dur bir dakika. Elim ayağım birbirine dolandı. Adama laf ediyor da biz önümüzdeki biz gördüğümüz halde vuramıyor lan. Bak. Oğlum var ya bu oyun bunlar online'sa kardeşim bunlar ya protez beyinli bunlar. Gel lan buraya. Aga silah sekiyor ya, o yüzden vuramıyorum. Bak işte ya yakışıyorum ya. Biz orada kapışıyoruz. Bir bıraksana. Abi bu ortalık 56 oldu. Bak oğlum oyun fena kasmaya başladı lan. Adam uçuyor oğlum. Adamın yeri belli değil. Adam ışınlanıyor lan. Tamam sen gittin aga. Sen de gel. Hadi. Sen de düşmen lazım. Düşmen lazım ama. Bak lan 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 lan. Lan hop. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Ayda. Lan pusmuş lan orada lan. Yakışıyor mu lan sana? Pusma. Yalnız adamlardaki cesarete bak abi. Yani bizim base'e kadar gelmişler. Biz bizim base'ten çıkmaya fırsat bulamıyor. Adamlar bizim base'e geliyor. Burada at koşturuyor. Abi şimdi var ya rastgele sıkıyoruz. Gel lan buraya. Hadi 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 hadi. Oğlum adam yanında mıymış lan? Evet sen de düştün de ben alamadım ya. Şimdi hemen şarjör değiştirelim. Gerçekten oyun fena sarıyor var ya, bu oyunda ölseniz bile zevk alıyorsunuz. O derece diyeyim yani. Bir an oyun reklam zannettiniz değil mi? Yani inanın bu reklam değil. Zaten bir kişi bu kadar kötü bir reklam veremez yani. O yüzden canı gönülden övdüğüme inanabilirsiniz yani. Ölseniz bile oyunu defalarca zevk veriyor yani oynamanız. Daha da güzel olabiliyor. Bilmiyorum yani ya ben rahatsızım. Yani öldüğümde bile normalde insanlar öldüğünde sinir olur, telefonu kırarlar. Ben öldüğümde bile defalarca oynayasım geliyor. Ama kesinlikle bu bir reklam değil. Zaten bir insan bu kadar kötü bir reklam, oyun reklamı yapamaz yani. Akıl var, mantık var. Gel lan buraya. Aga siz ne yapıyorsunuz acaba ya? Nerede oğlum adam, burada mı? Ne yavaş yavaş tın tın yürüyorsun lan? Adamlar harbi ya, daha adamların base'ini merak ettim. Nasıl bir yer daha görmek nasip olmadı base'lerini. Çok merak ettim lan. Sır gibi ya. Adamlar baksana, biz doğmadan adamlar bizim mekana geliyorlar. Gel lan sen bura. Gerçekten base'lerini çok merak ettim. Nasıl bir yer? Şuradan usul usul gitmeyi deneyeceğim. Yani şu base'i size göstermeden ölmek yok. Bakalım. Bura mıymış lan? Oğlum bizimkinin de pek de farklı değilmiş zaten. Oğlum ben bayağı uzak zannediyorum. Zaten dibimizdeymiş lan. Ben bayağı harbi bayağı uzak zannediyorum. Bir 10 kilometre var zannediyordum aramızda. Yok yok, şaka yaptım. Bak adam orada yanında sinsin gidiyor. Diğeri de sifleniyor. Şarjör değiştiriyor. Allah'ım ya. Lan oğlum siz bittiniz lan. Baba şu arada var ya, hop hop. Lan lan selamun aleyküm.
Başka var mı abi? Başka var mı? Lan oğlum neredesiniz lan? Bak geç. Hop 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 hop. Bu adam ses kasıyor var ya. Yoksa bunun mantıklı bir açıklaması olamaz. Nereden çıktın da nereden gördün de geldin de beni de vurdun. Bum. Şimdi çattaki bizim adammış lan, bir an korktum. Abi şimdi bu armutlar nerede? Şu taraftan gizli bir şekilde gitmeyi düşünüyorum. Çok gizli gidiyorum, gördünüz mü? Bak bak bak, bizim adam arkalıyor, bak bak bak. Lan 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 oğlum. Uf, yalnız var ya kafamdan kan geldi lan. O derece vurdu yani, mermiyi çak diye çaktı valla. Baba arkadaşlar var ya, şu yukarıdan çıkabilirsek bunları oraya gömeriz. Ne yapıyorsun acaba sen burada? Anam lan lan lan. Ayda. Yenildik zannettim bir an. Zaten yeniliyoruz galiba. Aradaki skor baya fazla. Yok lan, biz harbi yeniliyormuşuz lan. Şu an bir baktım da bir an. Biz terörle mücadeledeyiz şu an. Selamun aleyküm, bir de vurdu lan. Gençler şu an var ya bakın şura pusacağım ve bunları var ya gömeceğim ora. Biz nereden silah alıyorduk? Lan vurdurtturmayın. Nereden? Ve aga adam gelmiş beyse pusmuş ya. Ne sen nasıl bir çakalsın? Lan adam bıçak at. Yok bıçak attı zannettim bak. Selamun aleyküm. Sen bir git de gayrı. Sen bir git de artık fazla oldunuz. Hemen benim şuradan bir sniper almam lazım ve onları oraya gömmem lazım. Lan! Ne oldu abi? Silah gitti. Süresi mi vardı? Oğlum laga mı girdi lan oyun? Laga girmiş. Bak Allah'ım ya Rabbim, iki tane salak burada bekliyor ya. Lan neyi bekliyorsunuz? Dalsanız oğlum. Lan gelsenize lan. Adamlar bizi burada öldürüyorlar, pişiriyorlar, haşlıyorlar bizi burada. Allah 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 Allah. Gel bakayım. Bak bak şuradan çıkacak bak şimdi. Neredesin lan? Nereye gittin oğlum? Adam kayboldu lan. Nereye gittin lan? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Aba adam öyle böyle taramıyor ha. Lan korkudan var ya merminin yeri değişti. Oha adam bir sıkıyor panelleri deliyor. Şimdi bakın bak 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 bak. Şimdi var ya öyle bir gireceğim ki Polat Alemdar gibi gireceğim. Haydi rin darin darin. Gerçi yok lan, Polat Alemdar'ın girişi değildi. Bu neydi lan? Bir oyun vardı. Oyunun adını hemen yorumlarda yazın. Bilmiyorum, unuttum. Yorumlarda yazın. Evet, yorum kasmak istiyorum. Kafamı vurdum arkaya.
Aga kafamı vurdum ya. Var ya çok pis acıyor var ya şu an kafam. Hayır hadi lan. Allah kahretsin. Puh. Oğlum ya böyle bir skor yok. 49'a 75 yeniliyoruz gerçekten. Baya bir kötü oldu bu. Bu açıklanamayacak bir şekilde. Baya bir kötü oldu. Oğlum baya bir kasma yap. Lan nereden geliyorsunuz da nereden vuruyorsunuz? Çakallar sizi. Bak sen artık Aga bu hile açmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Hile oğlum bu. Bu hile oğlum, adam havada uçuyor. Yemin ederim hile bu. Ulan şu oyunu bir tane doğru düzgün oynayan yok lan. Bak adam. Ya bu yakışıyor mu abi? Şunu Allah'ını seversen bu hile değil mi ya? Bakın ben hiç kimsenin hakkına girmek istemem ama gençler, yani hiç kimsenin günahını almak istemem ama bunun gerçekten bir mantıklı açıklaması yok yani. Bu hile abi. Adamlar hile ya. Adam oyuna girdi, sildi süpürdü ya. Oğlum biri değil, hepsi hile lan bunların. Oğlum bakın oyunda ilk başta tatlı tatlı oynuyordu. Şimdi bu celallenme nedir abi? Bak adam tek attı, gördün mü bak. Öndeki adam vurmuyor, o arkadaki adam vuruyor. Bu ne abi? Bunun mantıklı açıklaması olamayacağı için bu adamlar hile. Hile yapmayın. Şu oyunu doğru düzgün oynayın. Gel lan bura. Aha vurdum vurdum vurdum. Hileyi vurdum, hileyi vurdum. Bir an nedense sevindim. Arkadaşlar az önce var ya kafamı vurdum arka tarafa. Şu duvar var ya. Şu an çok fena ağrıyor kafam. Allah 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 lan lan lan. Aga bak şu hiç yakışıyor mu size? Yani şu ya abi benim vurduğum adamların, yani ben o kadar adam vurdum, onlar niye sayılmıyor abi? Ya 55 olamam ben ya. Bu takımda ben varken bu takımın adam öldürme sayısı 55 olamaz. Ya bu imkansız bir şey. Adamlar 110 yaptılar zaten yenildik. Yani şu an var ya adamın ölüşü bile daha farklı ya. Bu nedir ya? Gel lan bura. Nerede lan o? Aga adam dibimize gelmiş ya. Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Bak adam bana tek atıyor. Ben ona var ya 10 tane bak şarjör boşalttım. Adam daha yeni boş öldü. Lan gel lan bura. Allah. Bak bu şerefsiz çatıya çıkıyor, bizi orada öldürmeye çalışıyor. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah kahretsin, geçmiş olsun. Takımı batırdınız. Lan 3 kişiyiz, 3 kişi, 3 kişi hele diyorum oğlum biz niye bu kadar yeniliyoruz? Lan biz 3 kişiyiz, adamlar kaç kişiydi? 5 kişi miydi? Göremedim.
5-6 kişi varlardı. Orada kaç kişi göremedim. Neyse geçti gitti de. Neyse dostlarım, bir videonun da burada sonuna gelelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şahsi adıma bence konuşmak gerekirse gerçekten süper bir video oldu. Yani öldük. Ölmemiz bile yani güzel oldu yani. Öyle bir oyun yapmışlar ki yani normalde her oyunda ölürsünüz, sinirlenirsiniz, telefonu kafanızda parçalarsınız, yere fırlatırsınız, deli gibi ya delirirsiniz. Ama nedense bu oyun öldükçe oynayasınız geliyor, öldükçe oynayasınız geliyor. Yani öyle bir oyun yapmışlar. Reklam değil, yine söylüyorum, bir reklam olsa böyle bir reklam yapılmaz ki bana da kimse reklam vermez. Tamam neyse. Neyse dostlarım, şunu da söyleyeyim dostlarım, Minecraft'ta yeni bir seri başlatmayı düşünüyorum. Minecraft'tan kısa kesitler adında. Şöyle diyeyim, içeriğimiz şöyle olacak. Böyle basit basit icatlar yapacağız. Böyle değişik değişik şeyler yapacağız. Onları yayınlayacağım. Böyle kısa videolar olacak. Uzun isterseniz de aşağıdan like atabilirsiniz ve yorumları böyle Minecraft Minecraft diye doldurabilirsiniz. Ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.